Sevgiyle başlayalım. Sevgi Özmen'le başlayalım programa.
Ondan bir oğlum var.
Kimden?
Büyük kaynımdan bir oğlum var.
Ne?
Ne diyorsun?
Celal'ın da haberi var.
Çok yalan konuşuyorsun, çok.
Sevgiden tüyler ürperten iddia.
Varsa D N A testine gidin.
E büyük oğlun Ömer adını babası bu diye mi Ömer koydunuz bir de?
Abisidir. Düğünümü yapan oydu. Abi gözüyle bakıyordum çünkü.
Ben şoktayım şu anda.
Kendi konuş.
Canlı yayında öğrendi. Nüfusunda başkasının çocuğu kayıtlı.
Celal, kaç tane çocuğun var senin Sevgi'den?
Dört tane.
Aslında senin beş çocuğun var Celal.
Niye denilmiyor?
Çok ağır iddialarda bulunuyorsun. Kayınbiraderlerim bana kötü gözle baktılar diyor.
Yüreği yetiyorsa D N A teste gitsene.
Sevginin kayınbiraderi hakkındaki iddiaları doğru mu? Şimdi.
Biliyorsunuz Sevgi'nin ilk eşi Ahmet'ten e, üç tane çocuğu vardı ki onlardan biri Aysel'di. İki gün yayınımıza bağlandı. yirmi üç sene beni aramadın, bundan sonra da arama. E, kardeşlerim de ben de hiçbir şekilde görüşmek istemiyoruz dedi. Devamında Celal diye birisiyle evlendi. Dört çocuğu vardı. O çocuklar da yuvada. Onlarla da hiçbir iletişimi yok ama biliyoruz ki büyük oğlu Ömer, ki yakında on sekiz olacak, yurttan ayrılacak. Babasını ziyarete zaten sık sık geliyormuş ve dün bir bomba patlattı Sevgi. Dedi ki o çocuk dedi, büyük oğlum dedi. Aslında eşim Celal'in çocuğu değil, kayınbiraderim Ömer'in çocuğu dedi. Bugün Ömer de Celal de burada olacak. Başka bazı Sevgi'ye e, şaşıracağı sürprizler de e, Sevgi'yi bekliyor burada. Sevgi, neden ağladığını soracağım. Dün gerçekleri mi söyledin sen?
Evet.
Bak bir daha soruyorum sana ki çünkü bugün belgelerle geldik biz de. Her şey açığa çıkacak. Senin büyük oğlun Ömer, e, evli, nikahlı olduğun kocan e, ki dört tane çocuğun olduğunu geldiğinde söylemiştin. Celal'in çocuğu mu?
Üçü Celal'ın çocuğu.
Ama büyük oğlan değil diyorsun.
Değil. Çünkü yaşayan bilir onu.
Öyle mi?
Başımdan geçen benim.
Tekrar soruyorum. Kayınbiraderin Ömer mi onun babası?
Evet.
Yayından sonra da zaten şöyle bir mikrofon uzattık, kameralarımızı açtık ve Sevgi yayın sonrası kayınbiraderleriyle ilgili neler yaşadıklarını bir anlattı. Onu izleyelim. Sonra da burada olacak kayınbiraderi ve eşi.
Ama beni yan yana getirmeyin lütfen.
Yok, getir.
Ömer'le bana yaptıklarının hiçbirini demiyor. Ondan bir oğlum var.
Olay içinde olay. Yani inanılmaz, inanılmaz. Ben hakikaten şoktayım şu anda. Biliyor musun Sevgi, gerçekleri şöyle bir ortaya döksen rahatlayacaksın.
Sevgi ortaya attığı iddia ile herkesi dehşete düşürdü. Yayın sonrası ekibimize konuştu. Olay yaratacak iddianın detaylarını anlattı.
Ömer yüreğin yetiyorsa D N A testine gitsene. Erkeksen git. Ben buradayım. Benim çocuğum da yetiştirmeyi orada. Sus, sizin yüzünüzden oldu. Beraber oldu benimle. O, o günü de hamile kalmış.
Çok istedi. Beni hala da seviyor, biliyor. Açtım geldiğim yemin olsun gelmesi namertim. Hala seviyor beni.
Karısında görmediğini bende buldu.
Necmiye'deki görmediğim ilgiyi dedi. İlgi derken şöyle. Geldiği vakit saygısını, hürmetini, misafire nasıl hürmet görüyorsam aynısını ona da yaptım. Ama o beni yanlış anladı her şeyinde. Sen dedi Celal'a layık değildin dedi. Sen bana layıktın dedi. Aslım kendine diyerekten yola çıktı. Gururuna baktı ki babamla en samimi arkadaş olunca kardeşine çevirdi.
Beni kendisine alacaktı. Ben onu abi gibi görüyordum.
Beni kendine alacaktı. Ben seni bir abi baba gibi gördüm. Ama sen benden yararlandın. Bir evlat verdim sana. Vermez olaydım. Beni böyle rezil ettiniz. Allah da sizi rezil etsin. Biliyor, inkar ediyor. Ben söyledim. Ne zaman söyledim?
Kocam gerçeği biliyordu.
Amasya Sığınma Evi'ne yerleştim. Dava açtım, boşanma davası açtığımda Celal, Ömer senden değil abinden dedi. Zaten biliyordum dedi, şüpheleniyordum dedi. Tak yüzüme telefonu kapattı.
Sevgi, sen Ahmet'ten ayrılıp abinin evine geldiğinde bu Celal'in ailesi seni görmeye geliyorlar.
Evet. Evet.
Ama gelenler arasında Celal yok. Seni Ömer, yani bu e, şu anda suçladığın bazı iddiaların olduğu Ömer kayınbiraderin ve kayınvaliden falan geliyor.
Kayınvalidem yok. Vefat etmiş idi.
Kim var? Ömer var.
Ömer e, yengemin halası gel bakmaya getirmiş.
Yani Celal gelmedi. Celal'e kız bakılıyor ama Celal gelmiyor, Ömer geliyor. Ömer beğeniyor seni.
Evet.
Ondan sonra kardeşine alınıyor, alıyor.
Aslında kendine değeri Celal'ı katmış ama fikri kendineydi.
E kendisi evli değil miydi?
Evli.
Ne demek bir daha kendine kadın mı bakıyordu yani evlenmek için?
Çünkü onlara bakacak kimse yoktu. Akıl dengesi yerinde yok.
E kendi karısı var ya, karısı var.
Fadime zaten kendi kıt kanaat geçinen bir insan.
Ömer'in karısı.
Hayır.
A, kayınvalide, görümcen.
Ömer'im görümcem. Zor geçiniyor.
Tamam da Ömer kalkıyor, geliyor.
Şu,
E, o anda bekar olan kardeşi Celal için bir kız bakıyor. Ve e, sen diyorsun ki aslında Celal'e değil kendisine kız bakmaya geldi diyorsun.
evet.
Peki Celal,
Babamı görünce Celal'a çevrildi.
çünkü evli kendisi, Celal'e çevir.
Evet.
Sana bunu kim söyledi?
Kendi ağzıyla söyledi bana.
Ne zaman? Evlendikten sonra mı söyledi?
Evet, evlendikten sonra.
Ne dedi sana?
Asım dedi, ben dedi kendime istediydim ama dedi, babanla dedi en samimi arkadaş olduğum için dedi, Celal'a çevrildin sen dedi.
Yani baştan itibaren sana ilgi duyuyormuş, öyle mi?
Evet.
Sen bunu söyleyince ne yaptın?
Ben şok oldum.
Peki Celal'le Ömer gelsinler. Celal eşi, Ömer de işte bu suçlamalarda, iddialarda bulunduğu kayınbiraderi. Şöyle oraya alacağım. Sevgi sakin.
Beni bu duruma getirdin. Yazıklar olsun.
Ömer Bey hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Celal Bey hoş geldin kardeşim. Oturun buyurun.
Bir bak.
Şöyle Ömer Bey bu tarafa.
Ömer Bey,
Allah rızası için. Bir bak.
Ömer Bey şöyle biraz yaklaş kardeşim. Ortala. Tamam oturabilirsin orada. Ee, Celal Bey sen biraz daha uzağa geçebilirsin.
Azadın.
Hah, tamam süper. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol Allah.
Ee, Celal Bey bir kere senin boşanmak istemediğini söylüyor. Bir, karımı seviyorum diyormuşsun hala. Beşinci bir çocuk senin üzerine kayıtlı. Çünkü dini nikahla beş senedir bir adamla yaşıyor. Beş yaşında bir çocuğu var. O senin üzerine. Sen dört çocuğun var diyorsun ama beş çocuk görünüyor üzerinde. Dün de hepimizi şok eden bir iddia ortaya attı. Dedi ki benim büyük oğlum Ömer, Celal'in değil Ömer'in çocuğu dedi. Ömer Bey ne diyorsun bu işe?
Hayır değil. Ben mahkeme kararıyla geldim.
Yemin et.
Efendim?
Ben şey oldum, tecil oldum. Mahkeme kararıyla geldim. Yani ben idrarlarımı ne verdim, kendim şey ettim, temiz olaraktan geliyorum.
Allah Allah. Ben de yedim bunu, öyle mi?
Ben açık konuşacağım.
Peki yaptıkların nereye gidiyor?
Onu hatta bana verdikleri rapor var ya, buradan şeyden Ankara'dan Hamamözü'ne gitti. Hamamözü'ne gittiği gibi ta Amasya'ya da gitti.
Şimdi senin kızın telefondaymış. Ömer Bey diyor ki Sevgi, o diyor karısında görmediği ilgiyi, saygıyı benden görünce diyor bana itiraf etti. Ben aslında Celal için gelmemiştim o gün kız görmeye. Kendim için kız görmeye gelmiştim. Ama baban arkadaşım olduğu için o anda işi Celal'e çevirdim. Senin o gün kız görmeye gittiğinde niyetin kardeşin Celal'e gelin almak mıydı Sevgi'yi?
Doğruları söyle lütfen. Allah rızası için doğruları söyle.
Hayır ben
Yüzük yüzük kuyruğuna geldik.
nasıl doğru söylüyorum kızım? Sen bir,
Doğruları söyle.
ben seni bak.
Deme.
Sen
Peki kızın tele...
Yavrun olsaydım böyle yapmazdın bana, tamam mı?
kendin Tamam o zaman ben konuşmayayım.
Beni bu duruma getirmezdiniz. Yavrularımla beni hasret bırakmazdınız, tamam mı?
Hayır.
Sus. İnkar etme. Sen ona bir...
Yok yok.
Buna nasıl rapor yapmışsındır?
Neyini yapmışım aynı?
O D N A testi de bir oyun vardır. Ben sizden istiyorum o D N A testini.
Yok.
Bunun testine ben inanmıyorum.
Hiçbir testte oyun yapılamaz. E, bu arada Celal Bey sen bütün bunları biliyor muydun, duymuş muydun?
Yok bu bu şey bu şey etmedi. Bunu ben he, bu bu test yaptırdı.
İlk defa mı duyuyorsun?
Götürdüm ben yaptırdım testi de he.
Tamam, testi yaptırdın ama o
İnanmıyorum. O teste ben inanmıyorum.
Yok yok ben de kocumu kendim götürdüm haç günü.
ısrarla, o ısrarla Celal Bey, ısrarla Sevgi diyor ki büyük oğlum Celal'in çocuğu değil, Ömer'in çocuğu diyor.
Ömer Ömer Oğlum olarak bunu hiç kabul etmiyor. Benim anam ne yok diyor.
Peki Ömer'in kızı telefonda, kızı telefonda, o da bildiği bütün gerçekleri söyleyecek. Çünkü Sevgi, olay söylediğin gibi değil. Bence burada hesap vermesi gereken kişi birazdan Ömer değil sen olacaksın. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar Serap Hanım.
Yavrum ne biliyorsun bu konuda? Gerçekten Celal amcanın büyük oğlu senin kardeşin mi?
Hayır Serap Hanım, bunların hepsi iftira. Ben size evrak numaralarını gönderdim. Kendiniz bakabilirsiniz. Yani ki bu sonuçlar da Sevgi Hanım mahkemeye başvurdu. Biz en son haberimiz oldu bizim.
Hı.
Yani bütün mahkeme evrakları elimize geldiği zaman haberimiz oldu. Biz nasıl bir şey yapabiliriz? Hani böyle saçma sapan bir şey olamaz ya. Devlet kurumlarına nasıl müdahale edilebilir?
Necla doğruları söyle. Babanı koruma.
Hayır, devlet, devletin, devletin mahkemesine, devletin adli tıpına Serap Hanım kim müdahale edebilir?
Hayır. Sen Ömer bak. Baba, kardeşine askere gitmemesi için
Lütfen söyler misiniz?
zamanında de, kırk ikilik raporunu çıkarttırdın.
Biz müdahale edebilir miyiz? Bizim
Sevgi,
Aynısını yaptın.
bilgimiz bile yoktu.
Sevgi bir müsaade et konuşsun kızı. Diyor ki bak çok haklı olarak devletin kurumlarını nasıl sen töhmet altında bırakırsın? Nasıl suçlarsın?
Ya orada
Çünkü D N A testi meğerse yapılmış ve sen dün burada avaz avaz D N A testi yapılmasını istiyorum dedin.
Evet dedim.
Meğerse yapılmış. Sen çünkü mahkemeye başvurmuşsun. Ama D N A sonucunda Ömer senin büyük oğlunun babası çıkmamış. Bir, iki. Şimdi hemen hocama soracağım. Hocam Ömer'in çıkmadı büyük oğlu ama eğer ki aynı erkek soyundan olsaydı, Celal'e yakınlığı olsaydı, yani Celal onun babası olsaydı, biz amcayla yapılan o test sonucunda bile yaklaşık bunu görebilir miydik?
Tabii aynı erkek soyundan olduğu ortaya çıkardı ama şimdi adli tıp raporlarında şöyle bir şey vardır. Sadece sorulana cevap verilir. Yani yönetmelik var bu konuda. O yüzden sorulmadığı için babası Ömer Bey değildir demişler. Aynı erkek soyundan olup olmadığı ile ilgili bir bilgi vermemişler. Ama bu olup olmadığı konusunda yüzde yüz bir şey değil. Çünkü sorulana cevap verilir.
Peki hocam iki kardeş olduklarına göre yine de doksan dokuz nokta dokuz mudur çıkan sonuç? Babası değildir.
Ta- tabii canım, kesinlikle babası değil Ömer Bey.
Ha.
Değil yani, mümkün değil babası olması.
Hayır, kardeş oldukları için Celal'in oğluysa eğer yine sonuç doksan dokuz nokta dokuz Ömer'in değildir mi çıkar?
Evet, aynı doksan dokuz nokta dokuz Ömer'in değildir diye çıkar.
Anda.
Ama eğer sorulsaydı aynı erkek soyundan da denirdi. Sorulmadığı için denmemiş. Veya belki Celal'in de değil tabii, onu bilmiyoruz.
Evet. Celal, e, Ömer Bey senden değilmiş o çocuk. D N A testi yapılmış. Doğru mu kızım?
Telefondaki kızımıza.
Evet, evet Serap Hanım.
Hı. Sen niye böyle bir şey uyduruyorsun Sevgi?
Serap Hanım, Serap Hanım yani D N A testini niye yapmışlar biliyor musunuz?
Hayır. Buyurdu.
Boşanma davası açmış Amasya birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nden.
Evet.
Orada bu iddialarını iki bin on beş on altı yılında dile getirmiş. Bundan dolayı bir boşanma sebebi ileri sürmüş. Çocuk Ömer'den Ömer e, beni istismar etti diye. Bunun üzerine hakim, aile mahkemesi hakimi bunu bir ihbar kabul etmiş.
Evet dedim.
Dosyayı savcılığa göndermiş. Savcılık da gerçekten böyle bir istismar sonucu bir çocuk dünyaya geldi mi gelmedi mi diye bir D N A incelemesi istemiş Ömer'le küçük Ömer arasında. Adli Tıp Kurumu Başkanlığı tarafından verilen raporda da Ömer'in yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz çocuğun babası olmadığına kanaat getirmiş. Şimdi bu kadar net belgeler ve bilirkişi raporları varken herkesi töhmet altında bırakıp da iftira atacak kadar bir kötülük ben daha görmedim. Bu kadar net olduğu halde ben buna sadece kötülük derim, başka bir şey derim. Çünkü kendisi de biliyor o çocuğun babasının Ömer olmadığını. Ama ona rağmen hala bu iftirayı televizyon karşısında bile sürdürüyorsa iki bin on altı yılında bunun cevabını resmi kanaldan almasına rağmen iyi bir bakış açısı değil, pozitif yaklaşmıyor, kötü bir, net.
Sürdürüyor.
Hayır.
Ne hayır Sevgi, ne hayır? Ne hayır? Adam Ömer e, senin çocuğunun babası değil amcası. Bu kadar basit. Sen orada o zaman niye şunu yapmadın? Bir de babalık test şeyi yaptırsaydın madem.
Tabii.
E, Celal Bey'den de bir örnek alınsaydı, bir e, test yapılsaydı. Demek ki sen büyük çocuğunun Celal'den olmadığından çok eminsin.
Evet.
Çok eminsin.
Tamam, ondan da yapılsın.
Ama
Tekrar istiyorum ben testi.
tekrar öyle yok, öyle bir şey. Oyuncak değil bu yani. Diyor ki bak savcılığa intikal etmiş. Boşanma davasının gerekçesi olarak sunmuşsun. Sonuçta savcılık bu e, konuyla ilgili D N A testi istemiş.
Ben tekrar istiyorum.
Resmi yazı D N A e, testi. Yani onlar kim ki gidip D N A testini mi değiştirdiler?
Hayır, zaten değiştiremez.
Nasıl güvenmiyorsun anlamıyorum.
Soybağı testleri çok kontrollü ortam. Yani kan alınarak hani bir cinayet mahallindeki gibi bir şey değil. Gidiyorsunuz, kan veriyorsunuz. Kontrollü ortamda yapılan çok güvenilir testler. Yani yanlış çıkma ihtimali yok mertebesinde düşük.
Bence bundan sonrasında efendim canım,
Serap Hanım. Ee, Serap Hanım, bir ke, e, her şeyden önce biz Sevgi Hanım'ın e, nüfusa gidip böyle bir test istediğini, adliyeden böyle bir babalık testi istediğini bile bilmiyorduk. Ta ki mahkeme sonucu bizim elimize ulaşana kadar biz nasıl üzerinde oylama yapabiliriz?
böyle saçma bir şey olamaz zaten.
Olabilir mi böyle bir şey Serap Hanım?
Yani bu gidip herhangi bir e, efendim klinikte, laboratuvarda yapılmış bir şey değil ki.
Yapmayın.
Adli Tıp Kurumu'nda yapılmış çünkü hukuki yollarla e, istenmiş bu.
Evet.
Ya bir de ya tamam net belli.
Evet.
Dün e, diğer kayınbiraderi için de aynı iftira mahiyetinde diyorum. Artık söylediği birçok şeye ben inanamıyorum.
Celal, sen
İddia etti.
Ediyorsun, eve hırsız giriyor.
Dayı,
Serap Hanım özür dilerim. Ee,
Söyle canım.
e, şöyle bir şey, e, Sevgi Hanım e, ne, yani e, amacı nedir?
Ben şey etmiyorum.
Neden bu iftiraları atıyor? Onu çok merak ediyorum. Ki kendisi başvurdu.
Recep abi kapatır mısın şu telefonu?
Kendi eline gitti. Neden kapatıyorum? Yani herkes, ben niye konuşamıyorum?
Çünkü babanı koruyorsun sen.
Yok, yok, yok.
Babanı koruyorsun.
Bu neden sorusuna ben belki ufak bir cevap verebilirim.
Ay ne demek soruyorum ya? Devletin vermiş olduğu bir karar var.
Yok, yok. Bu, bunda suç
Mahkeme sonucu var.
Sen
yok.
Ben nasıl babamı koruyabilirim ya?
cenazenin başını beklerken ertesi günü ben sana telefon etmedim mi İsmail bana böyle böyle yaptı.
Senin söylediklerin doğru olsaydı, hayır senin söylediklerin doğru olsaydı mahkeme senin, senin söylediklerini onaylayacak.
Sen ne dedin? Nuh'un düğününü bekle dedin. Ne dedim ben sana? O zaman dedim. Demedim mi?
Sevgi çok
Kesinlikle.
Yok kızım yok, ben ben seninle evlenmeden evvel D N A testi çıkarttırdım kendime.
üst üste oluyor. Bir dinler misin telefondaki?
Allah Allah.
Ben her hususta serbestim.
Serap Hanım,
Bir dakika.
Benim D N A testim
Sevgi Hanım'ın
Telefondaki telefondaki
adliye gitti,
babamın,
kızımızı bir
adliyeden Amasya'ya
Dur,
dinleyelim Ömer Bey.
gitti.
dur, dur.
Lütfen Sevgi kesme.
Amasya'dan sonra Hamamüzü'ne geldi.
Dur.
Evet,
Nezar konuşuyor.
Benim bunda bir konum yok, ben
anlaşılmadı yavrum söyledikleri.
Nezar konuşuyor.
karışmadım.
Sus.
Ömer Bey müsaade et. Evet.
Nezar konuşuyor.
Serap Hanım, babamın amcamı evlendirmesindeki sebep e, babaannem vefat etti. Dedi ki ha, onunla dedi bir yuvası olsun, çoluğu çocuğu olsun, evine gelsin, sıcak yemeğini yesin. Bunun için evlendirdi amcamı. Kesinlikle Sevginin söyledikleriyle hiçbir alakası yok. Yani bu şekilde nasıl konuşabiliyor? Benim annemin evine geldi, benim evime geldi, yemeğimizi yedi. Biz onlara sürekli yardım ettik. Ya bu şekilde ya gerçekten şu anda çok şaşkınım yani. Söylenmemesi gereken şeyleri nasıl yüzümüze baktı ya?
Bir de diyor ki annesin, yani senin annen de eşinde bulamadıklarını bende bulduğunu söylüyor.
Evet. Ya böyle bir şey olabilir mi Serap Hanım?
Benim ilgimi, saygımı işte hiç karısında görememiş.
Lütfen. Demek ki sen, Serap Hanım demek ki kendisi o gözle bakmış ki babama öyle ithamlarda bulunuyor.
Asla.
Şimdi hanımefendi şöyle, yani bir maddi menfaat yoksa ki olmadığını söylüyorsunuz, sebebini anlayamıyoruz diyorsunuz.
Sebebini anlayamıyoruz yani.
Bazı insanlarda, ha işte bazı insanlarda yani bazı karakterler vardır maalesef toplumda ki yüzde bir civarında bunların da oranı.
Neden böyle bir şeyler yapıyor? Kendisi altı sene oldu.
E, mitomani, yani kendi söylediği yalana inanan sosyopatik bozukluğu var deriz.
Ho-
Yani hiçbir şekilde cezalandırılmaktan ve diğer insanların onu kınamasından korkmaz. Yani böyle kişilikler de var maalesef.
Hocam böyle bununla devam edeceğiz, devam edeceğiz. Çünkü Sevgi'ye bugün başka bir e, başka sürprizler de bekliyor burada ama konuya da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet efendim, varan bir. Sevgi'nin büyük oğlum aslında eşim Celal'den değil, onun abisi Ömer'den tezi çürüdü.
Neden? Çünkü bize de söylemediği bir şey çıktı ortaya ki e, mahkeme yoluyla, kanalıyla D N A testi yapılmış ve fakat babası Ömer çıkmamış. Ama sen hem Ömer'i suçladın, Ömer Bey'i bu konuda, hem de diğer kayınbiraderin İsmail için de bazı ağır iddialarda bulundun. Ama diyorsun ki bu iddiayı, mesela çocuğun babası Ömer dediğin iddiayı İsmail'le ilgili söylemiyorsun. Ömer'le ilgili söylüyorsun. Ama daha önce de ilk kocanla evliyken bahçede hırsız dolaşıyordu da vesaire. Halbuki ilk kocan da seni abinin kayınbiraderiyle, şey babası kayınpederiyle aynı evde uygunsuz şekilde görüyor ve sen bunu söylemiyorsun. Diyorsun ki bir hırsız tuttu ve beni baş adımı çıkardı diyorsun.
Asla.
Şimdi ortada bir D N A testi varken hala ısrarla hayır o Ömer'in oğlu demen biraz mantık dışı Sevgi. Olmaz. Şimdi senin şunu kanıtlaman lazım. Ömer'in değil, evet D N A testleri öyle diyor ve devlet yoluyla yapılmış. O zaman sen hesap vereceksin kimin oğlu olduğunu. Celal'in oğlu mu? Değil diyorsun. O zaman söyle. Madem öyle kimin oğlu onu sen söyleyeceksin. Şimdi buraya iki kişiyi davet edeceğim. Bu arada Ömer Bey'in kızı halen telefonda. Bu iki kişi senin iddiana göre, daha doğrusu senin ablandı galiba, iddiana göre e, abin seni başlık parası karşılığı Celal Bey'e vermiş. Para almış karşılığında. Bu abin senin Mehmet, yengen de Hatice. Ankara'dan kalktılar geldiler. Kaç yıldır hiç görmüyorsun abini yengeni?
Beş senede, beş altı senedir görmüyorum.
Görmüyorsun.
Evet.
Yani Şaban'la yaşamaya başladıktan sonra sen abinin yanından gittin. Şaban'la yaşamaya başladın. Bir de çocuğun oldu. O süreçten beri abini yengeni görmüyorsun. Şimdi senin Celal'le evlendirilme sürecini, para alıp almadığını, senin e, aslında e, ne yapmaya çalıştığını, her şeyi onlar gelip burada anlatacaklar.
Görmüyorum.
Abisi Mehmet Bey ve yengesi Hatice Hanım geliyor.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Tamam, tamam.